Selamünaleyküm Fevzi.
Aleykümselam Ertan. Şu telefonda bir türlü anlatamadığın önemli mal neymiş? Otur da anlat bakalım.
Merak etme, anlatacağım sana.
Oturun bir şeyler için çay kahve.
Sağ ol, fazla kalmayacağız. Sadece sana bundan sonra İstanbul'da uyuşturucu satamayacağını söylemeye geldim.
Ne diyorsun lan sen?
Öldün diyorum Fevzi.
Nerede kaldın Tellak Efendi?
Geldim beyim, geldim.
Önce kirlerimi bir yumuşat. Daha sonra da güzel bir kese atarsın.
Emredersin beyim. Hep merak etmişimdir biliyor musun? Derler ki hamamda insanın sesi daha iyi çıkarmış. Bakalım doğru mu?
Ah! Yandım ulan. Ertan, ben sana bugün işim var, yarın görüşürüz demedim mi?
E ben de sana yarına kadar bekleyemem dedim Kırmızı.
Telefonda söylediklerimi düşündüm. Seninle ortak olmak işime gelmiyor. Cevabım olumsuz.
Aslına bakarsan ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Seninle ortak olmak hiç işime gelmeyecek. Onun için senden piyasadan çekilmeni rica edeceğim.
<laughs> Alem adamsın be Ertan. Akşam akşam hiç güleceğim yoktu.
Şaka yapmıyorum. Çok ciddiyim ben Kırmızı. İstanbul'un yeni uyuşturucu baronu ben olmak istiyorum.
Baron mu? Ben bu alemin kralıyım ulan, kralı.
O zaman kral öldü. Yaşasın yeni kral.